Merhaba baylar, bayanlar, çocuklar. Şimdi size ciğer yahni tarifi vereceğim. Şimdi neyimiz var? iki yüz elli gram kuşbaşı doğranmış ciğerimiz var. üç tane biberimiz var. Charleston biberimiz var üç tane. iki tane kuru soğanımız var. bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı tereyağımız var. üç tane domatesimiz var. Tuzumuz var, kekimiz var. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar şöyle zeytinyağımızı tavamıza ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı. Ciğerlerimizi ekliyoruz. Şimdi ciğerlerimizle yağımızı buluşturduk. Güzel bir kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle ciğerlerimizi güzel bir kızgın tavamızı kızdırdık. Yağımızı koyduk. Güzel bir kavurma işlemi yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Ciğer yahnimizi güzel bir kavuruyoruz. Ardından tereyağımızı ekliyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağımız. Lezzet versin. Soğanımızı ekliyoruz arkadaşlar tavamıza. Ciğer yahnimizin soğanını ekledik. Baharatlarımızı, kimyonumuzu, kekimizi biraz sonra ekleyeceğiz arkadaşlar. Ardından biberlerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Ciğer yahnimize.
Arkadaşlar yahnimize domatesleri ekliyoruz. Domateslerimizi ekledik. Şöyle yahnimizi göstereyim. Şöyle yahnimize iki tepeleme kaşığı, çay kaşığı tuz atıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki çay kaşığı tepeleme tuz. Şöyle. Şöyle iki kaşığı, şöyle bir buçuk çay kaşığı da kekik atıyoruz arkadaşlar. Yahnimize. Şöyle iki çay kaşığı kimyon atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı da pul biber atıyoruz arkadaşlar. Baharatlarımızı koyduk. Güzel bir karıştırıyoruz yemeğimizi. Ciğer yahnimizi arkadaşlar. Yahnimize bir çay, şöyle bir çay bardağı su koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı da su ilave ediyoruz. Ve yahnimizi kaynamaya alıyoruz arkadaşlar. Kaynatıyoruz. Şöyle güzel bir kaynadıktan sonra, piştikten sonra servis yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz yahnimiz şahane.
Evet arkadaşlar. Tavamızda ciğer yahnimiz çıktı. Oldu. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sayfamda kalın. Abone olmadıysanız dostlar abone olun. Abone olmayı unutmayın dostlar. Afiyet olsun arkadaşlar.